Bu herhalde geriye dönecek Antalya'ya. Aman Allah'ım, dikkat et Cengiz Usta. Tanrım, denizin altında mahsur kaldık.
E, kalkanın arka lastiği çekeyim ha.
Evet, altı düşük olan arabalar şu anda Antalya'ya geri dönüyorlar. Bizse <laughs> ölüme sürüklenmeyelim. Aman Allah'ım. Üf. Asfalt ağladı be.
Çek çek o taşları iyi çek.
Çekiyorum. Çekiyorum da. Of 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 of.
Bir metre yüksek dünya çıkıyor ya.
Vay anam. Ne demreymiş be.
Asfalta kaldırmış burada ya.
Asfalt ağladı be anne.
Evet Yunus.
Şu anda önümüzde BİM'in arabası var. BİM kamyonu var. Gitmekte zorlanıyor. Evet.
Nereye gidiyor?
Balatalardan niye öyle ses geliyor?
Islanıyor da.
He. Onun da sanki lastiği indi inecek ha. Yoksa yükü mü ağır?
Yüklüdür o araba boş ise yürümez öyle.
Ama çok şey ya. Berbat. Aman Allah'ım.
Ya asfaltı kaldırmış tamam.
Tabii canım, asfalta bakın. Aman Allah'ım. Of, oradan su fışkırıyor.
Abi sen yürü oraya geç. Geç abi orayı.
Aman Allah'ım, sanki benzin sıçrıyor. Vay anam.
Bu neydi lan?